Bandırma Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Adem Yılmaz, görevde bulunduğu iki yıl boyunca hayata geçirilen projeler ve yürütülen çalışmalar ile ilgili bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdi. Bandırma Ticaret Odası'nda iki yıllık görev süresi dolan Yönetim Kurulu Başkanı Adem Yılmaz, basın mensupları ile bir araya gelerek görev süresinde yapılan faaliyetler ve projeler hakkında bilgi verdi. Görev süresinin dolu dolu geçtiğini belirten Yılmaz, Bandırma Ticaret Odası organ seçimleri on Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yapılmıştı. O tarihte aldığımız bir karar doğrultusunda Yönetim Kurulu Başkanlık görevini Sayın Bahadır Çolak ile dönüşümlü olarak yapacağımızı açıklamıştık zaten. Benim iki yıllık görev sürem sona erdi. Dolu dolu bir dönem geçirdik, dedi. Yılmaz, göreve geldiği günden itibaren Bandırma'nın ticaret potansiyelini arttırmak ve yerel ekonomiye katkı sağlamak amacıyla birçok önemli projeyi hayata geçirdiklerini belirtti. İki yıl boyunca ticari faaliyetlerin iyileştirilmesi, bölgesel kalkınmanın hızlandırılması ve üye işletmelerin desteklenmesi için yoğun bir çalışma yürüttüklerini ifade eden Yılmaz, bu süreçte özellikle dijitalleşme, ihracat odaklı çalışmalar ve mesleki eğitim projelerine öncelik verdiklerini söyledi. Başkan Yılmaz, görevi süresince gerçekleştirilen faaliyetlerin sadece Bandırma'nın değil, aynı zamanda çevre ilçelerin de ekonomik yapısını güçlendirdiğini vurguladı.
Davetimize icap edip geldiğiniz için öncelikle çok teşekkür ederim. Ee, sizleri davet etme sebebimiz, bildiğiniz gibi Bandırma Ticaret Odası'nın organ seçimleri on Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yapılmıştı. O tarihte aldığımız bir karar doğrultusunda Yönetim Kurulu Başkanlık görevini, e, dönüşümlü olarak Sayın Bahadır Çolak ile beraber yapacağımızı zaten belirtmiştik. E, benim bu süreçte yaklaşık iki yıllık görev sürem, e, ayın onu itibariyle sona ermektedir. E, geriye dönüp baktığımız zaman, e, dolu dolu bir iki yıl geçirdiğimizi düşünüyorum. Birçok etkinlik yaptık, birçok organizasyonlar gerçekleştirdik. Önemli projelerimizin olduğunu düşünüyoruz. E, üyelerimizle diyaloglarımız çok kuvvetli oldu, iletişimimiz çok kuvvetli oldu bu bağlamda. Üye ziyaretlerine özellikle çok önem verdik. E, iki yıllık çalışmalarımızın bir özetini şimdi sizlerle kısaca, e, yaptıklarımızdan bahsederek sunmak istiyorum slaytımızla beraber. Evet, seminer ve toplantılarımız Ticaret Odası'nın klasikleşen, e, bir çalışmasıdır. E, ilk önce göreve geldiğimiz gibi tarım ve hayvancılık sektörümüzle ilgili, e, malumunuz ülkemizde, e, gündemde olan bir seminer düzenlemiştik. Bu seminere, e, Bizleri temsilen Fevzi Karakaş moderatörlüğünde Sencer Solukoğlu ve e, Ali Ekber Yıldırım katılım göstermişlerdi. Daha sonrasında hem Bandırma Spor'umuzun başkanı, Onursal Başkanı, hem Arkas Lojistik Grubu'nun C E O'su Onur Göçmez'le beraber e, uçtan uca lojistik semineri düzenlemiştik. Bu seminer e, fazlasıyla ilgi görmüştü. Üniversite öğrencilerimizin de katılımıyla çok etkili bir seminer olmuştu. Sürekli gerçekleştirdiğimiz KOSGEB ile ilgili projelerimizi, neler yaptığımızı bilgilendirme toplantısı KOSGEB müdürümüzle beraber, onun katılımıyla beraber, Deniz Bey'in katılımıyla beraber bilgilendirme toplantısı gerçekleştirdik. Daha sonrasında ülkemizde malum ekonomi, her gün her, hepimizin konuştuğu bir konu. Profesör Doktor Emre Alkin ile beraber küresel ekonominin geleceği hakkında bir seminer düzenledik. Ee, çok keyifli bir seminerdi, ee, verimli de oldu. Ee, daha sonrasında yine sürekli olarak vergi dairemizde maliye ile ilgili bilgiler içeren yedi bin dört yüz kırk sayılı yapılandırma kanunu bilgilendirme seminerini düzenledik. Burada da e, yine keyifli bir e, sunum olmuştu. Evet, Pinalar için e, bizim belki de en değerli Bandırmalı artık kendisini gördüğümüz Mustafa Sarı hocamızla beraber Marmara'nın Umudu Pina projesini gerçekleştirdik. Keyifli bir e, seminer daha gerçekleştirmiş olduk. Ne yapabiliriz, neler yapabiliriz? Bununla ilgili bir seminer düzenledik. Kadın Girişimciler Kurulumuz, e, şu anda da burada bulunmuş olduğumuz oda Kadın Girişimciler Kurulumuzla Genç Girişimciler Kurulumuzun onlara kazandırmış olduğumuz bir oda. Onların e, meme kanserine farkındalık semineri e, projesi vardı. Onu gerçekleştirdik. E, kendilerine teşekkür ediyoruz. E, gerçekten e, kadınlarımıza yönelik güzel projelere de imza attık bu iki yıllık süreç içerisinde. İş dünyasındaki e, paydaşlarımızın insan kaynakları birimlerinin talepleri, beklentileri bizlerden. Bizlerin onlara katabileceği e, projeler hakkında görüş birliği yaptık. E, yine aynı şekilde sigorta acenteleri sektör meclisi ile e, bir toplantı yaptık. Burada bu dönemde e, içimizden bir arkadaşımız Ankara'da İcra Komitesi'ne seçildi. E, onun e, orada olması sonucunda e, sigortacılık sektöründeki problemleri Ankara'ya taşıma noktasında neler yapabiliriz? E, böyle bir toplantı yine gerçekleştirdik.
Ee, yine iki yıldır geldiğimizden beri e, fidancılık sektörümüz, özellikle Sahil Yenice mahallemiz bu bölgenin çok değeridir. E, ceviz fidanı, Türkiye'nin yüzde doksan doksan beşini ceviz fidanını e, Sahil Yenice mahallemiz karşılıyor. Onların da sektörel sıkıntıları oluyordu. Açıkçası son dönemde e, nitelikli, katma değerli satabilmeleri için mavi sertifikaya ihtiyaçları vardı. E, bununla ilgili laboratuvar talepleri vardı. Hep beraber oturduk. Yine neler yapabiliriz masaya yatırıldı bu konuda. E, biliyorsunuz Bandırmamızda son dönemde O S B'ler çok yaygın bir şekilde talepler gelmeye başladı. Marmara O S B de bunlardan biriydi. Çekincelerimizi, handikapları, artıları hep beraber e, bir önceki başkanımız Saadettin Bey'le beraber meclis üyelerimize bir toplantı yapmıştık. Devamında zaten şu anda Menderes Başkan'la da dönemsel yine toplantılar yaparak hem kendilerinden bu bölgeyle ilgili neler yaptıklarını hem de bizlerin onlara neler verebileceğimizi konuştuk, görüştük. Ee, yine e, sektörlerimiz fidancılık e, sürekli e, kendilerine destek vererek paydaş olduğumuz İl Tarım Müdürlüğümüz, onlarla neler yapılabilir onları ziyaret ederek e, gerekli görüşmeleri yaptık. Bandırma'nın en büyük değerli, değerlerinden biri e, Bandırma Limanı. E, geldiğimizden beri e, Çelebi Limanı'yla e, defalarca görüşmeye çalıştık. Sağ olsunlar, özellikle Genel Müdür Gürkan Bey olduktan sonra bu iletişim ağını çok kuvvetlendirdik. E, bizim üyelerimizin de sorunlarına çok ciddi şekilde geri dönüşler aldık kendilerinden. Hızlı çözümler aldık. Bu ziyaretleri e, Çelebi ile devamlı gerçekleştirdik zaten. E, Marmara O S B, yine az önce bahsettiğim gibi Marmara O S B noktasında kendileriyle sürekli diyalog halindeyiz. Sizlerin handikaplarını, sizlerden aldığımız aslında bilgiler ışığında da onlarla sürekli aynı masa etrafında oturarak e, bu bölgenin çevreye duyarlı fabrikalar olmasını, savunma sanayine yönelik bahsedilen konular üzerinde fabrikalar olmasını, katma değerli ürün üreten fabrikalar kurulması yönündeki taleplerimizi yine kendilerine belirttik. Burada en önemlisi şu, bu Marmara O S B noktasında şunu özellikle değinmek istiyorum. Ee, bu tür kurumlar geldikleri zaman e, artık zaten e, burada geri dönüş olamıyor. Bir kere O S B tanımlandı, e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle imzalandı. Biz bundan sonra onlarla nasıl bir paydaşlık yapabiliriz açıkçası? Ee, bunun çözüm önerilerine gittik. Sektörel birçok arkadaşımızla gittik kendileriyle, Mimar Odası Başkanımız, e, şehir plancısı arkadaşımız Sayın Harun Algül ve inşaat sektöründeki birçok arkadaşlarla dönemsel ziyaretler yaptık kendilerine.
E, biliyorsunuz e, kendileri birçok şeylerini şey, başka şehirlerden temin ediyorlardı. Kendileriyle bu konuları konuştuk. Lütfen Bandırma'yı kullanın. Bandırma'yla e, biraz iletişim halinde olun. Şimdi suyunuzu, ekmeğinizi buradan alın. Buradaki işçileri kullanın. Buradaki elektrikçi arkadaşları, su tesisatçılarını. E, bu, bu anlamda e, belli bir noktalara kadar geldik. Sağ olsunlar kendileri de bu konularda e, bize destek verdiler üyelerimize. E, şu, şu aşamada e, doğru bir şekilde ilerlediğini düşünüyorum. E, yine ihracat yapan, gümrük işiyle uğraşan arkadaşlarımızın en büyük problemi numune işlemlerinin e, Balıkesir'e gidip oradaki laboratuvarda e, test edilip daha sonrasında Bandırma'ya e, bizim gümrükçü arkadaşlara cevap veriliyordu. Bu da bir ciddi bir zaman alıyordu. Hem maliyet hem de ciddi bir zaman. İki gün, üç gün e, git geller falan. Biz bunları e, gerekli bakanlık nezdinde e, görüşerek e, Türkiye Odalar Birliği'nde desteğini alarak e, İl Tarım Müdürümüzün e, önderliğinde buradaki Çelebi Limanı'na bir e, gıda kontrol odası kurdurarak, bir de personel atayarak e, buradaki işlemleri e, artık burada yapılıyor. Bu da hem bu şehrin Balıkesir'e taşınma noktasında gitgelleri, yani maliyeti düşürdük, hem de zaman, gemilerin burada beklemesini gerektirecek şekilde zamanı kısaltmış olduk. Bu işlem de artık e, Bandırma'da yapılıyor. E, bizler evet elimizden geldiğince tüm sektörlerle, tüm S T K'larla, e, kamu temsilcileriyle e, bir arada beraber hareket etmeye çalıştık. Sürekli onlarla temas halinde kalarak, ziyaretlerimizle özellikle bu süreçleri doğru bir şekilde götürmeye çalıştık. E, Türk Standartları Enstitüsü'nün ziyaretini gerçekleştirdik Bursa'da. E, şöyle bir acı durumla karşılaştım. Sizler biliyorsunuzdur. E, ben de yeni öğrendim o ziyarette. Maalesef eskiden Bandırma'da bizim e, böyle bir yerimiz varmış. Daha sonrasında bunu kaybetmişiz. Bursa'ya gitmiş. Ama tekrar bununla ilgili girişimleri gerçekleştiriyoruz sürekli irtibatta olarak. Yine aynı şekilde buradaki işlemleri biz, hedefimiz şu: Bursa Balıkesir'e üyelerimizi göndermek istemiyoruz. Ee, her şeyin burada halledilmesini istiyoruz. Ee, yine aynı şekilde e, burada özellikle ihracat ön izin belgesi için yine Balıkesir'e gitmeye son dedik ve onu da gerçekleştirdik. Ben burada eski meclis üyemiz e, Sayın Barış Saraç'a çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu proje e, geçen dönemden beri kendisinin bizzat takip ettiği, sürekli e, git gel yaptı, hiç de bıkmadan bu projeyi gerçekleştirdi ve artık bu noktada da e, Balıkesir'e gitmeden hatta yaklaşık iki milyon T L'lik bir artıyla Bandırma'ya kazandırmış olduk. Bandırma Ticaret Odası olarak. Bundan önce, iki yıl önce Kurban Bayramı'ndan sonraydı yanılmıyorsam, Çorlu Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı yaklaşık otuz tane ilçenin, bizler gibi ilçelerin başkanlarıyla bir Zoom toplantısı yaptık. Burada bu Devlet Bey'in bahsetmiş olduğu Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yüz il bin il projesi, ilçe projesi pardon, konusunda. Ben o Zoom toplantısından sonra şunu anladım. Evet, bu gerçekten çok gündemde sıcak olacak ve hayata geçirilecek yerel seçimler öncesi ya da sonrası gibi düşündüm. Fakat sonrasında büyük depremin getirdiği netice bu işin biraz ertelenmesine sebep oldu. Tabii o dönemde bu iş tekrar alevlenince biz açıkçası tüm S T K'larla beraber, sizlerin de katılımıyla beraber biliyorsunuz tek ses tek yürek sloganımızla beraber e, üniversitemiz, belediyemiz hep beraber ne yapabiliriz, nasıl birliktelikle e, şehrimizi doğru noktaya taşıyabiliriz bağlamında bir çalışma gerçekleştirmiştik. Aslında bu çalışmaların bence özellikle lobisel anlamda üç ayda ya da altı ayda bir tekrarlanması gerektiğini düşünüyorum. Bizim çünkü maalesef kabul etmesek de rakiplerimiz var. Bu rakiplerin arasında bizim yerimiz çok farklı. Ben bu yüz il olacaksa o seksen ikinci plakanın Bandırma olacağını da inananlardan biriyim. Ama asla da e, mücadeleden vazgeçmemiz gerektiğini düşünen insanlardan biriyim. Ee, yine yönetim kurulumuzda bu süreçler içerisinde Ankara ziyaretlerimiz oldu. Bölgemizin milletvekillerini, Balıkesir'in milletvekillerini ziyaret ettik. Bandırma ile ilgili beklentilerimizi içeren e, görüşmeler gerçekleştirdik. Her seçim döneminden sonra meclis üyelerine yönelik Ankara'da meclis üyelerini bilgilendirme semineri düzenler. Burada meclis üyelerimizin e, ne gibi e, faaliyetlerde bulunmalarını, neler yapmalarını, nelere dikkat edilmesi gerektiği ile ilgili bilgilendirmeler yapılır. Bizler de Bandırma Ticaret Odası olarak güçlü bir şekilde orada e, bulunarak bu eğitimlerden geçtik. E, Türkiye Milli Komitesi'ne üyelik biliyorsunuz, e, Türkiye Odalar Birliği Başkanımız Rıfat Bey aynı zamanda Dünya Odalar Birliği e, Başkanımız oldu. Ee, biz kendisini Erdek Ticaret Odası Başkanımız, Bandırma Ticaret Borsası Başkanımız ve ben e, ilk toplantısında yanında bulunduk. Ve e, birazdan geleceğimiz Rıfat Bey'in buraya ziyaretinde de üç oda başkanının birlikteliği neticesinde Bandırma'ya kendisini getirdik.
Ön plana çıkartmak için coğrafi işaret ürünlerimizi bu dönemde biraz daha etkin ön plana çıkartmak istedik. İki yıl içerisinde dört tane ürünümüze coğrafi işaret tescili aldık. Bunlar Manyas kazak fasulyesi, Edincik zeytini, Edincik su zeytinyağı ve son olarak da çakıl kestanesi. Bunların açıkçası buradaki hedefimiz şuydu. Bu belgeyi alıp aşağıda sadece sergilemek değil. Burada köylülerimize, üreticilerimize, üyelerimize e, ata topraklarında bu kıymetli ürünlerin nitelikli hale getirip katma değerli satmalarını sağlamak ve kendilerinin ekonomik olarak mutlu olduğu noktada da gençlerin de köy topraklarına, aile topraklarına sahip çıkarak bölgemizi e, doğru bir şekilde e, hizmet etmek anlamıyla mücadelemizi verdik. Hala çok kıymetli ürünlerimiz var. E, Eminim ki üstüne katarak devam edeceğiz. E, Coğrafi işaretler semineri düzenlendi. E, Bu da çok önemli. Türkiye'de ilk fiziki toplantıyı Bandırma'da yapıldı. Odalar Birliği, Türk Patent Marka Kurumu e, öncülüğünde e, bence üreticilerimize yönelik çok kıymetli bir e, seminer oldu. E, yine burada Bandırma Ticaret Odası bence e, Türkiye'de ilki başarmış oldu. Fuar ve iş gezilerimiz bu noktada şöyle, maalesef bu dönemde e, odası olarak da biz de öncü olarak e, mevcut aracımızı satarak TOGG aracımızı e, aldık, satın aldık. Ve aynı zamanda da e, bölgeye hizmet etmek anlamında burada e, ekonomik olarak bir katkı beklemeden Turgo Şarj, yüksek hızlı şarj ünitesini kurduk. E, iyi ki de kurmuşuz. Biz geri dönüşlerini çok olumlu aldık. En sonki rakamlar aylık dokuz yüzlü e, araç sayısını geçtik. E, bu da e, ne derece e, doğru bir karar verdiğimizi gösteriyor. Evet, Odalar Birliği'nin e, çok güzel bir projesi. yüz elli dört ilçede yüz elli dört okul. Bunlardan biri de e, Bandırma'mızda, Ş M G'nin hemen orada bahçesinde on iki derslikli anaokulu projesi. E, temel atması yapıldıydı geçen dönemde altı aylık süreçte, altı yedi aylık süreçte. E, bu eğitim öğretim yılına yetişecekti. Bizlere söylenen oydu. Biz de sürekli takip ettik ama e, maalesef e, şu aşamaya kadar yetişmedi. İnşallah ikinci döneme yetişir. E, orayı da sürekli takip ediyoruz. Bence çok kıymetli bir proje. E, o bölgede yaklaşık üç yüz öğrenciye e, eğitim verecek. E, bittiği zaman da hep beraber sizlerle beraber inşallah açılışına katılırız.
Ee, evet, Cumhuriyet'in yüzüncü yılı sayısının artırılabilmesi ve mevcut ihracatçıların bilgilenmesi, e, sürekli iletişimde kalmak için e, bizlere fayda sağlayacağını düşündüğümüz için e, Türkiye Odalar Birliği'nin altyapısını da kullanarak onlarla bir protokol çerçevesinde Bandırma Ticaret Odası'na kazandırmış bulunuyoruz. E, her dönem biliyorsunuz e, bu klasikleşen e, üyelik indirim anlaşmalarımız var. Elimizden geldiğince üyelerimize beraber e, tüm Bandırma'ya, bölgeye hizmet edebilmek amacıyla indirim protokolleri düzenliyoruz. Yine bu dönemde de belli sektörlerde bu anlaşmaları gerçekleştirdik. Yine dün e, aslında farklı bir konuyla ilgili e, Güney Marmara Kalkınma Ajansı Baş Müdür e, Genel Sekreterimizle beraberdim. E, kendisiyle de dün teyidini aldım. Elektrikli araçlara nitelikli ustalar yetişiyor projesi geliştirdik. Son dönemde biliyorsunuz elektrikli araçlar çok yaygınlaştı. Burada da nitelikli personel yetiştirme noktasında ciddi talep var. Ee, yine bunu Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile beraber projeyi yürütüyoruz. Yine onun katkılarıyla. Şu anda bakanlıktan oluru aldığımızı dün söyledi kendisi. Ee, bu da güzel bir proje olacak. Yine bunu da ilk defa biz yapıyor olacağız Bandırma olarak. Ee, evet, Bandırma Ticaret Odası'nın doksan altı yıllık tarihinde e, e, ilk defa bu döneme bizlere nasip oldu. E, eski meclis üyelerimizle beraber bir onur gecesi düzenledik. E, çünkü e, Erdem abi de burada. Hepsinin çok ciddi katkıları oldu. E, Bandırma iş hayatına, Bandırma Ticaret Odası'na. Kendilerini hem onure etmek istedik hem kendileriyle e, hasbihal etmek istedik. Bir fırsat oldu. Borsamızda odayla beraber müşterek bir ödül töreni. Daha, daha sonrasında Bandırma Ticaret Borsamızla beraber e, Erdek'te Pınar Otel'de meclis üyelerimize bir yemek verdik. Kendisi de orada meclis üyelerimizle beraber oldu. Bu şu açımızın da olduğu kursumuzun başlangıcı olacak. Çünkü son dönemde e, kaynakçı problemi olduğu için yine burada kadınlarımızı devreye aldık. E, onlarla beraber e, meslek lisemizde e, projeye başlamış olacağız. dört yüz saat gibi bir zamanda da onlar da e, kursu bitirerek kendileri kaynakçı statüsüne girmiş olacaklar.
Başkanım, kaç katılımcı var şimdi?
otuz beş gibi duydum. Hatta durdurduk çünkü katılımcı sayısı gitgide artıyordu. Bir yapıp bir görmek istiyoruz. Ne kadar verim alacağız? Ee, hani oradan ben on on beş kadınımızı bile istihdam yaratabilirsek ne mutlu bize. Ee, ama bir görmek istiyoruz açıkçası.
Meslek liselerini özendirme projesi yine bu genç girişimcilerimizin sürekli üzerinde durduğu, yaklaşık iki yıldır üzerinde durduğu bir proje. Burada ilçe Milli Eğitim Müdürümüz de sürekli toplantılar yaparak, önce açıkçası öğrencilerle toplantılar yapıldı, okul ziyaretleri, meslek liseleri yapıldı, çalıştaylar yaptık. Bu çalıştaylar şunu gösterdi devamında, ailelerle de yapalım dedik. Sanayicilerimizi, iş insanlarımızı e, okul e, idari yetkililerini de davet ederek ailelerle beraber güzel bir seminer gerçekleştirdik. Aileleri bilgilendirdik. Bir ön yargı var meslek liselerine karşı ailelerde. Fakat bunun böyle olmadığını, hatta bugün meslek lisesinden mezun olan arkadaşların bana göre istihdam garantisinin bile olduğu bir dönemdeyiz. Beyaz yakadan çok daha iyi şartlarda çalışıyorlar. Ee, yine genç girişimcilerimizi bir projesiydi. Meslek liselerimize önem verdiğimizi deney setleri kazandırarak aslında e, taçlandırdık. E, burada e, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzle beraber Bandırma Meslek Liselerine e, deney setleri kazandırdık Ticaret Odası olarak. Yine devamında meslek liselerini özendirmek için Bandırma Ticaret Odası on tane öğrenciye burs veriyordu. Biz bunu bir on daha yeni katılanlara yönelik yaptık. yirmi tane öğrenciye şu anda karşılıksız burs, burs veriyor Bandırma Ticaret Odası. Bu da çok önemli bir projeydi bizim için. Yardımlarımız bu açıkçası Bandırma Ticaret Odası'nın yıllardır olmazsa olmazıdır. Üniversite topluluklarımıza elimizden geldiğince katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Ramazan erzak yardımlarımız bir ara ara verildi bu deprem nedeniyle. Ondan sonra sürekli devam ettik. Hiçbir şekilde bırakmadan ciddi rakamlara ulaştık bu noktada.